Bizim iki bin on altıdan beri kullandığımız çok iyi bir malzeme burada. Biz bu jetelilerden çok memnunuz. beş kişinin yaptığı işi iki kişi yapıyoruz. Artı bir de boru tasarrufumuz oluyor.
Yalnız başıma kurabiliyorum. Tamburdan aldığım her şeyi bu makineden alıyorum. Benim traktörüm tamburu kaldırmıyordu. Büyük, ağır kaldırmıyordu. Tarlam daha sert çiğniyordu, batıyordu. Ama bununla şimdi A T V almayı düşünüyoruz. A T V ile belki de traktör sokmadan bu işi yapacağız burada. Fabrikada oyuncak gördüğüm makine tarlada dev oldu.
beş yüz dönüm kadar bir yoncamız var. Tamamını bu jetelilerle suluyoruz. Ha, memnun muyuz? Memnunuz. İşçilikten yana e, memnunuz. İşte hocam da bahsetti. Hat sayısından dolayı memnunuz. Yani yoncaya iyi bakmak zorundayız. O yüzden jetelileri kullanmak zorundayız. <laughs> Öyle değil mi?
Benim en çok e, hoşuma giden şey e, toprağı işlemeden önceki tavlama kısmında kullanmaktı. Fakat bitkiye de uygun, uygun olduğunu gördüğümüz için şimdi tamamen bütün sulamayı Yuzuak'la yapıyoruz.
E, işçi bulamıyordum. Şimdi işçiye gerek kalmadı. Kendim yapıyorum bu işi. Yani millete de tavsiye ederim çünkü hakikaten güzel bir şey. Daha göründüğü gibi bak. Sen bekliyorsun, o suluyor. altı saat sonra geleceksin, bir daha değiştireceksin. altı saate kadar gezmeye gidebilirsin yani, şey değil. Sıkıntı yok.